Herkese merhabalar. Filiz'in Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere zeytinyağlı harika bir yaprak sarması tarifim var. Tüm püf noktalarıyla sizlere anlatacağım. Göz kararı yaprak kullanıyorum. Salamura yapraklarım vardı. Onları suda ıslayacağım. Fazla tuzunu arındırmak için. Aşırı tuzlu bir yaprak değildi. Ama ben yine de ıslıyorum. Fazla suyu, tuzunu da alması için. Şöyle üzerine geçinceye kadar su ilave ediyorum. Normal çeşme suyu arkadaşlar. Sıcak su eğer çok tuzluysa sıcak suda biraz daha bekletebilirsiniz. Geçelim iç harcını hazırlamaya. Burada bir su bardağı sıvı yağ var. Yani zeytinyağı, ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. Ama bu sarmanın özelliği zeytinyağı arkadaşlar. Zeytinyağı olmadığında bu lezzeti yakalayamazsınız. Soğanlar yumuşadıktan sonra içerisine bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı da biber salçası ekliyorum ve iyice bir kavuruyorum. Salçanın o ekşi tadı, kokusu gidinceye kadar 2-3 dakika kavuralım. Salçayla birlikte aşırı da kavurursanız bu sefer de daha çok ekşime yapar. Bunlar önemli püf noktaları. Gördüğünüz gibi salçayla soğanı kavurdum ve içerisine pirincini ekliyorum. Ben 3 su bardağı pirinç kullandım. Bardak ölçüm 250 mililitre arkadaşlar. Pirinci ıslamadım. Sadece yıkadım ve suyunu süzdürdüm. Pirinçle birlikte de şöyle biraz kavuracağım. Çiğden de yapabilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize kalmış. Ben eski usul annemden nasıl öğrendiysem o şekilde devam ediyorum ve daha lezzetli olduğunu düşünüyorum. Tuzunu göz kararı ekledim. Çünkü salça tuzlu, yaprak da hafif tuzlu olduğu için buna çok dikkat edin. Aksi halde çok tuzlu bir sarma olur arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı karabiber ve 3 tatlı kaşığı kuru nane ekledim. Kuru nane yaprak sarmamızın olmazsa olmazı, inanılmaz lezzetli ve çok da güzel oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Evet, üzerine biraz da su ekledim ki biraz iyice pişsin. Aşırı da yumuşak yumuşak pişirmeyin. Bu sefer sarmanızın içerisinde hamurlaşır. Bunlar gerçekten önemli püf noktaları ve detayları. Üzerini piştikten sonra, yani biraz kavurduktan sonra maydanoz ekledim. İnce doğranmış maydanoz ilave ediyorum. Yine göz kararı ekledim. Çeyrek bağ maydanoz kullanabilirsiniz. Yaprakları süzdürmüştüm ve geçiyorum sarma işlemine. Değerli takipçilerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehir ve ülke yoruma yazarsanız çok sevinirim. Yaprakların saplarını şöyle koparıyorum arkadaşlar.
Yapraklarım da oldukça güzelmiş gerçekten. Eğer yapraklarımı nereden aldığımı merak ediyorsanız Instagram DM'den bana yazabilirsiniz. Sayfayı sizlere iletirim. Bu arada reklam değildir. Yaprakları ben öncesinde bu şekilde düzenliyorum. Daha sonra pirinçlerini ekleyerek sarıyorum. Çok pratik oluyor. Elde de sarabilirsiniz eğer yapabiliyorsanız. Ben elde kesinlikle saramam. Bu şekilde sarıyorum. Bir de şunu belirtmek istiyorum. Poşetle saranlar var. Hani poşete asılıp böyle sıkıcı sarıyorlar. O sarma mutlaka içerisi, pirinçlerin içi pişmez. Çok sıkı sarıldığı için de güzel pişmez. Bunu da söylemiş olayım. Eğer yapacaksanız pek de tavsiye ben etmiyorum. Bakın gayet güzel de sarılabiliyor. Elde bunu da yapabilirsiniz. Sizinle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve de sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Nasıl güzel kalem gibi sarıldı gördüğünüz gibi. Annem makineyle mi sardın kızım? Hepsi de eşit bir şekilde çok güzel olmuş dedi. Ama elimde sardığımı da videoda gördü. Evet, bu şekilde bir tencere dolusu sarmayı hazırladık. Eğer sormak istediğiniz sorularınız varsa yorum kısmından sizlere yardımcı olabilirim. Yaprak sarması genelde uğraştırıcı bir yemek olarak düşünülüyor ama gerçekten değiyor arkadaşlar. O mis gibi yumuşacık, lezzetli sarmaları yerken yorgunluğunuzu zaten kaybediyorsunuz, geçiyor. Şöyle ben alt tabanına, tencerenin alt tabanına yapraklar dizdim. Niçin yaptım? Dibini tutmaması için. Bu gerçekten çok faydalı bir yöntem. Mutlaka alt tabanına iki kat, ben iki kat kadar yaprak ekledim. Daha sonra gördüğünüz gibi diziyorum. Dilerseniz tencereye dik olarak da yerleştirebilirsiniz. Ama ben bu şekilde kitap gibi daha çok seviyorum. Dilediğinizi tercih edebilirsiniz arkadaşlar. İnanın çok güzel oldu. İpek gibi yaprağıyla, elimin lezzetiyle inanılmaz güzel bir yaprak sarması tarifi verdim bugün sizlere.
Beni buraya kadar izlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Üzerine limon dilimleri ekliyorum. Bir tane limon kullandım. En üstüne tekrar zeytinyağı ekliyorum. Bu gerçekten yaprak sarmanızın daha parlak ve daha lezzetli olacağını göreceksiniz. Yarım yemek kaşığı salçayı bir suda açtım ve daha sonra yaprak sarmanın üzerine ekledim. Şöyle de dolma taşını da üzerine ilave ediyorum ve pişirmeye bıraktım. Üzerine yaprak eklemeyi unutmuşum. Hemen ocaktayken taşı aldım, pişmeden önce tabii ki yapraklarını dizdim. Bu şekilde yaptığınızda kesinlikle dolmalarınız, sarmalarınız kararmayacak arkadaşlar. Üzeri açık olursa mutlaka kararmalar olur. Çünkü taze yaprak olmadığı için. Bir de piştikten sonra çok fazla kararıyor Filiz Hanım diyorsunuz. Evet, çok durduğunda da kararma yapıyor tabii ki. Bekledikçe kararıyor arkadaşlar. Hemen tüketirseniz yemyeşil, sapsarı yaprak oluyor gördüğünüz gibi. Bakın şimdi şöyle sunuma alıyorum. Oldukça da çok yapmışım. Bir tencere dolusu. Tencerem de büyük. Kesinlikle benim sarmalarım açılmaz arkadaşlar. Pirinçleri de kesinlikle taşmaz. Çünkü tam ortalama bir şekilde pirinçlerini ekliyorum. Of of of, nasıl güzel kokuyor, nasıl güzel kokuyor. Hakkınızı helal edin lütfen. Bu videolarda gerçekten emek var. Çok emek harcıyoruz. Desteklerinizi esirgemeyin. Şöyle bakın, şimdiki rengiyle biraz sonraki rengini göreceksiniz. Çünkü çok aşırı sıcak. Şöyle sizlere bölmek istedim ama aşırı sıcak. Biraz soğuttum balkonda. Bakın hafif kararma yaptı. Sebebi bu şekilde açık olduğu için. Yumuşacık. Kesinlikle lapa lapa değil. İçi de böyle sert sert, tane tane değil. İnanılmaz güzel bir yaprak sarması tarifi verdim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.